Merhaba HaberBedava nokta com izleyicileri. Yine bir video ile karşınızdayız. Bu kez kısmetse olur birincilik sonucunu değerlendireceğiz. Böyle atletlerle çıktık. Malum İstanbul havalar çok sıcak. Ee, rahatsızlık verdiysek kusura bakmayın bunun için de. Yarışma az önce sonlandı. Şu an televizyondan da izliyorum bir taraftan. Beklendiği gibi Cansel Eser çifti Kısmetse Olur da birinci oldu. Tabi son elemeye Hazal Emre, Daniela Tankut, Hande Ercan ve Nur Batuhan çiftleri de kalmıştı. Şöyle enteresan bir durum gerçekleşti. Cansel Eser birinci oldu ancak onlar ödülü kabul etmediler. Ödülü Nur ve Batuhan'a devrettiler. Neden Nur ve Batuhan? Çünkü Hazal ve Emre de ödülü kabul etmedi. Yani dediler ki Kısmetse Olur prodüksiyonun bizi evlendirmesine gerek yok. Biz anlı şanlı bir düğün yapacağız. Teşekkür ederiz. Nur ve Batuhan da Kısmetse Olur yarışma programının kendilerini evlendirmesini kabul ettiler. Masraflarının onlar tarafından karşılanmasını. Cansel Eser yıllarca çok büyük kitleleri peşlerinden sürüklediler. Gerek kavgalarıyla gerek büyük aşklarıyla, inişli çıkışlı bir aşktı bu. Ancak ödülü kabul etmemeleri enteresandı. Yüce gönüllülük de diyebiliriz. Kısmetse Olur da kazanan büyük şampiyon Cansel ve Eser çifti oldu ama ödül de Nur ve Batuhan çiftinin oldu. Batuhan'la Nur evlenmeyi kabul ettiler. Böylelikle aylarca süren Kısmetse Olur maratonda sonlanmış oldu. Yeni Kısmetse Olur yarışması beş haftalık aranın son, ar-, aradan sonra çekilmeye başlanacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.